Geç kaldım. Büyük buluşma.
Gözlerimizin feri gitmiştir.
Geldik.
Evet.
Hello, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamla birlikte saç kestirmeye gidiyoruz. Karşı tarafta, Anadolu tarafında. Bir günümü size çekmek istedim. Bakalım nasıl olacak. Giyindim, hazırım. Şöyle. Şimdi birazdan çıkacağım. Geç kaldım, beni bekliyor. Neredeyse bir yarım saat falan geç kaldım. Hadi çıkalım. Geç kaldım. Geç kaldım. Hava da sıcak. Umarım erimeyiz. Otobüse koşalım. Sonunda. Oo, kedi. Geldik, vardık sonunda. Sonunda. Büyük buluşma. Sanki hiç buluşmuyoruz gibi. Ay. Sonunda karlı dağlar aşarak <laughs> çok eller dolu.
Çok eller dolaşarak.
Gelip çıktım. Pişiyorum ya. Bu da bacım. Burası da favori. Şimdi birazdan çıkıp taksiyle kuaföre gideceğiz. Saçımızı, ablam saçını boyayacak. Ben de saçımı kestireceğim. Saçlarımın uçları çok yıprandı. Biyotin içmeme rağmen C biyotin içiyorum, C vitamini içiyorum, çinko içiyorum. Ama ona rağmen çok yıprandı saçlarım. Bilmiyorum sudan dolayı mı, suda kireçli mi ondan dolayı mı, yoksa uyku düzenim değişti ondan dolayı mı, hiçbir fikrim yok ama biraz bakıma ihtiyaçları var. Gerçi en son Mayıs ayında bakım yaptırmıştım. Saçlarımı da kestirmiştim ama ne kadar fazla kestirirseniz o kadar daha sağlıklı uzar diye duydum. Ee, çok uzun zaman uzun kullandım saçımı ama neredeyse bir yıla yakındır saçımı biraz kısa kullanıyorum. Ee, hafif olsun istiyorum çünkü biraz ağırlık yapıyor. Özellikle staja gidince saçım biraz ağırlık yapıyor. O yüzden Böyle.
İhtiyacım var. Vermiş.
Vermiyor ki artık. Geldik.
Evet.
Neresi burası?
Ne?
İsmi nere burası?
Rik.
Tamam.
Rik kuaför.
<laughs> Tipin çok iyi. Hafifledi saçım.
Evet abi, bir sade Türk kahvesi istiyoruz. Yok yok gel. Hayır sakın.
Şimdi ablama kesim yapıyoruz. Ağlıyor saçımı kısaltmayın diye.
Çok beni kımıldatma, tamam mı? Ağlamış değil mi? Saçımı kesiyor çünkü abi.
Yaş on beş.
İyi. Yaş on beş. Yok, yaş otuz beş.
<laughs> Bakalım şimdi ağlayacak mı?
Ben Alaturka kadınım ya. Uzun saç. Çekelim madem ya.
Biz çıktık kuaförden.
Yes.
Her şeyimizi tamamladık. Kaş, saç, boya, moya.
Güzeliz.
Süslendik, çıktık gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
M R'a.
M R'a gidiyoruz. Şimdi birazcık karın doyurmamız gerekiyor.
Yemek yiyeceğiz. Açız aç.
O yüzden M R'a gidiyoruz.
Çünkü biz açız. Şimdi bakın bakalım nasıl oldu.
M R'a geldik şimdi de yemek yemeye. Girip bir yerde herhalde lahmacun yeriz diye düşünüyorum.
Açız.
Uzun zamandır lahmacun yemedik ve lahmacun lahmacun çekti canımız.
Evet, M R'da da
Kanımızdaki Türklüğü.
Evet. Kesinlikle. Bayağıdır yemiyoruz. Bugün yeme günü.
Fresh saç, fresh haircut, fresh kaşlar. Geldik gezmeye. AblaKardeş günü bugün.
Evet. Günlerden AblaKardeş.
Yedik doyduk. Günaydın'a geldik. Lahmacun yemeye.
Ne yediğimizi asla çekemedik.
<laughs> Gözlerimizin feri gitmişti. Bir yedik bir yedik. Reklam olmasın ama böyle. Karnımızı doyurduk. Şimdi A V M'yi gezebiliriz. Kız neşesi.
Önce lavaboya gidelim.
Değil mi? Aa, saçların güzel olmuş ha. Kaç yaş verirsiniz ablama? <laughs>
Haydi bakalım. Haydi bakalım görelim.
Tahmin edin.
Ben on üç. Oldu canım.
Birazcık alışveriş yaptık. Şöyle alışverişler.
Özel bir alışveriş.
Şimdi Sephora'ya geldik. Birkaç makyaj malzemesi bakacağız. Bakalım neler var falan. Çok güzel indirimler vardı. Plajda indirim vardı bayağı.
Victoria's Secret'te plaj ürünleri çok iyi indirimdeydi.
Victoria's Secret'te. Aynen. Zara'da indirim bulunca biz
Evet. Abarttık galiba ama.
belki bir <laughs> on tane falan şey <laughs> almışızdır denemeye.
Vahşice alışverişe girdik.
Bakalım. Bakalım. Sonu hiç iyiye gitmiyor bu işin.
Evet.
Bakalım. Bir kocaman çanta. Ve biz bekliyoruz. Aynı ruju sürmüşüz. Bak aynı. Ama bende farklı, onda farklı. Tonlarımız farklı çünkü.
Farklı duruyor tamamen.
Tonlarımız farklı. Poliklinikte olduğum için fazla sesli konuşamıyorum ama dün bitiremedim hiç. Unuttum, o kadar yorgundum ki. Buraya kadar. Bugün de stajdayız erkenden.